Şarj aletini buldun mu? Yani şarj aletini.
Ben Şevket.
Bu telefonu ne arıyorsan da lan?
Ferhunde'nin arabasından aldım.
Ne?
Bu sabah beraberdik. Arabasından aldım.
Ne diyorsun lan sen?
Yemin ederim ki karınla bir ilişkim yok.
Ne konuşuyorsun? O telefon niye sende?
Dinle. Dinle. Şerefim üzerine yemin ederim sana. Karınla aramda bir şey olmadı. Olamaz da.
Sen benim karımın adını nasıl ağzına alırsın? Keserim ulan senin dilini. Dilini çeker alırım ağzından.
Mithat abi, dinle.
Ne abisi be? Ne abisi? Nasıl aldın o telefonu? Çaldın mı? Ne işin vardı lan karımın yanında?
Ferhunde sana yalan söylüyor.
Neredesin lan? Ha neredesin söyle. Söyle geliyorum geberteceğim seni.
Bak, sen iyi bir adamsın. Dürüstsün. Hak etmiyorsun bütün bunları.
Neredesin dedim. Erkeksen karşımda konuş lan.
Bak, benim düştüğüm yanlışa sen de düşme diye söylüyorum. Karının gerçek yüzünü gör diye söylüyorum. Dinle beni.
Ağzından çıkanı kulağın duysun ahlaksız herif.
Daha önce bana yaptığını şimdi sana yapmaya çalışıyor. Aç gözünü artık. Oyunlarına gelme, kurtar kendini.
Ulan seni bir elime geçireyim. Kimse kurtaramayacak seni. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim.
Yemin ediyorum sana doğruyu söylüyorum. Ispata hazırım. Bana inanmıyorsan gel gözlerine gör. Birazdan buluşacağız onunla.
Yalancı. Ahlaksız. İftiracı çakal. Ben bunu sana ödetmez miyim lan? Ben seni gebertmez miyim?
Şarjım mı bitti dedi sana. Nasıl konuşuyorum öyleyse ben bu telefonla? Ha? Geç gelecek bu gece eve. Neredeydin diye sormayacak mısın? Ne cevap verecek sana?
Sen benim namusuma dil uzatamazsın.
Ben senin namuslu bir adam olduğunu bildiğim için söylüyorum. Onun sana layık biri olmadığını anla diye. Gel gözünle gör. Ömür boyu şüphe içinde mi yaşayacaksın? Onun yüzüne hep kuşkuyla mı bakacaksın? Hep diken üstünde mi yaşayacaksın? Gel gör. Bak, dediklerim doğru çıkmazsa her cezaya razıyım.
Yaşatmam o zaman seni. Yeminle.
Yaşatma.
Adresi veriyorum şimdi sana. Şimdi kapatmak zorundayım.
Eğer yalan söylüyorsan var ya. Eğer namusuma laf söylüyorsan öldürürüm o zaman seni. Yemin ediyorum öldürürüm.
Doğru söylüyorum.
Abi nereye? Mithat abi.
Ne haber?
İyilik.
Kiminle konuşuyordun öyle?
Geç geleceğimi haber verdim eve. Ha, unutmadan. Telefonun.
Bırak şuraya.
Açmayacak mısın?
Ya Mithat'a şarjım bitti dedim. Şimdi kontrol için ararsa anlamasın.
Alo.
Ferhunde'yi bağla bana.
Ferhunde Hanım çıktı efendim.
Ne zaman çıktı?
Yarım saat kadar oldu. Kim arıyordu?
Nereye gitti?
Söylemedi efendim.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Mithat Bey siz misiniz?
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Beraberler ya hepsi Adapazarı'nda.
Nereden biliyorsun?
Fikret doğurmuş ya, gitmişlerdir diye.
Fikret'in doğurduğunu nereden biliyorsun?
Ben senin karınım. Bana inanacaksın, bana. Ya güvenmiyorsan boşa beni bitsin. Ben sana yaklaşmaya çalışırken sen beni uzaklaştırıyorsun.
Ne zaman bitecek bu Şevket kabusu? Yeter artık, bıktım. Bıktım. Onca laftan sonra hala konuşmalarımı dinliyorsun gizli gizli. Yazıklar olsun.
Aslında şampanya söylesek.
İyi fikir, var mıdır?
Yoksa da alırlar. Ben şunları bir söyleyeyim.
E telefon et.
<laughs> Çalışmıyor bu. Direkt aşağıdaki adama söyleyeyim, vakit kaybetmeyelim. Tamam mı?
Tamam, çabuk ol. E bu çalışıyor Şevket. Mithat.
Ulan aşağılık! Ulan öldüreceğim ulan seni! Öldüreceğim! Öldüreceğim! Nasıl yaptın lan bunu bana? Aşağılık! Geber!
Abi yapma.
Geber git!
Abi! Abi yapma. Abi yapma. Abi değmez, bırak. Gel.
Geber!
Abi. Abi.
Bırak lan! Bırak! Bırak! Mahvettiniz lan beni!
Abi. Abi yapma.
Mahvettiniz beni! Geldim işte!
Abi.
Gel dedim!
Abi yap.
Gözümle gördüm! Al! Haklı çıktın! Mutlu musun lan şimdi? Mutlu musun?
Abi yapma.
Gözümle gördüm.
Abi dur.
Geberteceğim lan! Geberteceğim lan seni!
Abi.
Öldüreceğim!
Abi yapma.
Geberteceğim! Geberteceğim seni!
Abi gel.
Abi dur abi. Abi gel böyle abi.
Öldüreceğim lan! Öldüreceğim seni! Bırakın! Bırakın lan beni!
Dur abi dur abi.
Geberteceğim!
Yapma abi.
Bırakın lan beni!
Abi.
Bırakın!
Abi tamam.
Bırakın! Öldüreceğim o...
Tamam abi, kendine gel abi.
Bırakın!
Abi bir dur.
Bırakın!
Tamam abi.
Tamam abi. Tamam abi, geçti.
Bırakın beni!
Geçti abi. Geçti abi, sakin.
Bırakın!
Tamam. Sakinleş.
Abi geçti. Abi geçti.
Tamam abi. Niye ya? Niye ben? Neden? Ne istedi benden? Ben bu hale düşecek adam mıydım? Neden? Ah kafam. Ah kafam. Aptal kafam. Ah. Ah.